Abi ban kaldırma taleplerine bakalım, çok zevkli. Let's go. What the fuck Chrome demiş ki Kesla obez. Kesla için koyun mal Jaho. Oldukça mantıklı şeyler. Sonrasında banlanmış. Ben bu mesajları ne ara yazdım? Kusura bakmayın saygısızlığım için. Dinaylandın. Ana 3000 mi izledin sen ana? Abi 2019'da sabah 4'te 3000 izleniyorum. 2019'da. Kardeşim sen banlı kal ya, biz PPK sevmiyoruz. Ne oldu bu çocuğu demiş. Özür dilerim diyor. Tamam. Canım çocuğum yayın <laughs> aç. Ne demiş bunu çok merak ediyorum. Jago 2 saattir yayındaydı zaten. Yanında başka birinin yayın açtığını görmüştüm. Ona demiştim. Başka yayıncılar hakkında konuşma yanlış olduğunu biliyorum. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. Chat'te bulunmayı ve fikirlerimi belirtmeyi seviyorum. İyi günler.
Fikirleri neler ya?
Bakalım. Doğru konuş Olim. Selen tek söz. İntihar edeceğim. Hayata bitti. 31'e gidiyorum. Hayata bağlandım. Açayım mı chat? Hadi açayım. İlk ambanımız sen ol. Şu şişko ile bütün zombiler doyar. Şişko senden ne güzel zombi olur ha. Şişko. Öleceksin şişko. Öleceksin şişko. Arkadaşlar iyi izleyin. Şimdi şişko ölecek. Şişko burger oldu. Bok var orada ye. Sende koca göt var. Zort. 50 kilo hırsız döverken ekini kırmış. Dayak roleplay. Gerçek keşit. Şişko yemeğe para yetiştiremeyince takı satmaya başladı. Banı kaldırın lütfen sayın elit göt laleleri. Güzeldi. Abi anneni... Peki. Hesabım çalınmıştı. Hesabımı kurtarır kurtarmaz Jahrein yayınına geldim ve şok oldum. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Jahrein yıllardır izlediğim favori yayıncımdır. Böyle saygısızca bir mesajı benim yazmadığımı tekrar söylemek isterim. Yani sen beni yıllardır izliyorsun. 2021'de hesabı açtın ve chatime tek yazdığın şey bu mu? Bana inandırıcı gelmedi reis. Yayıncılığı bıraksan ne iş yaparsın? Ciddi ciddi garson olursun. Ciddi ciddi yayıncılığı bıraksan ne iş yaparsın? Ciddi ciddi garson olursun. Yayıncılığı bıraksan ne yaparsın? Ciddi ciddi garson olursun. Ciddi ciddi. Sen bu halinle gariban ergenlere dava açma Jahrein. Evet. Eleştiri kaldırmıyorsun ama eleştiri yapıyorum ben ya diyorsun olaylarda. Şimdi sevgili dostum, şu bir yalan. Ben hiçbir ergene dava açmadım. Bu bir eleştiri değil. İkincisi, garson olurum. Yapmadığım iş değil. Garsonluk da yaptım. İnşaatta da çalıştım. Call center'da da çalıştım. Çeviri bürosunda da çalıştım. Restoranda da çalıştım. Dönercide de çalıştım. Her yerde çalıştım. Hiçbirinden de gocunmadım. Ama şu garson olur musun aşağılaması çok büyük çocukluğu. Bu bir eleştiri değil. Ananı yapma.
Yok, kapama demiş galiba.
Kapama demiş, evet. Allah'a sövenler burada mı demişsin daha önce. Yani çok şey bir adam değilsin sen ya. Keyifli bir adam değilsin. Oha. Yani evet, bunu biz görmemişiz. Bunu Stream Elements banlamış. Allah'a sövmüşsün yani. Caho, Çağrı kış uykusuna yatamayan ayılara üzülüyorum demiş senin için. Çağrı kış uykusuna yatamayan ayılara üzülüyorum demiş senin için. Ban kaldırır mısın kız? En iyi Kürt well educated Kürttür işte. Bak şu yıldızlı Kürt bizde ban sebebi bro. Jago ben kötü bir şey yazmadım, bana inanın Cenko'ya Barzo.
Jahrein abonelikten çıkıyorum abi. Recep'e İslamcıların yanında olup sallamandan dolayı omurgandan şüphem var. Açıklama yok oğlum. Türkiye'ye geldiğinden beri çok değiştin. Bu ilk hesabım değil. Nick'imi Google'a yaz, adım soyadım çıkıyor zaten. Her ne kadar sponsorların bir tavır alsa da senin tavrının 10 sene önceki Ahmet Sorucu... Sponsorlarım mı? Benim bilmediğim bir sponsorum mu var ya? Bot saldırısı altında İslamcıların yüklendiği bir adama tutumun hiç doğru değildi. Kişisel meselem bir kere diyeceklerim bitmedi ama kutu sınırı doldu. Şimdi arkadaşlar Recep Baltaş olayında şöyle bir durum var. Benim bu konudaki duruşum hiçbir zaman değişmedi. Ben Allah'a inanmıyorum. Ben Arap masallarına inanmıyorum. Ben dinlere inanmıyorum. Bu bir kenara. Ama kalkıp da Allah'a hakaret edecek, insanların inandığı dinlere hakaret edecek insanları da tasvip etmiyorum. Bu da ayrı bir kenara. Bu kadar basit. Yani kalkıp ben insanların kutsalına hakaret etmeyi, İnsanların kutsalıyla dalga geçmeyi doğru bulmuyorum. Ama üsluplu bir şekilde bak diyorum, bana göre Arap masalıdır. Bana göre. Bunu söylemek benim hakkım. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu söyleyebilirim. Çünkü bu benim inançsızlık özgürlüğüm. Ben inanmak zorunda değilim. Ama sen inanıyorsan kalkıp da yok Muhammed'e söveceğim falan dediğin zaman bu çok onurlu bir hareket olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani insanların inançlarını onlara hakaret ederek değiştiremezsin ki değiştirmeye niye çalışıyorsun? Yani bunun şeyden ne farkı var? Ateist birini zorla imana getirmeye çalışan insanlardan ne farkı var? Taciz yani bugünün sonunda. Bunu pek anlayamayacaklar bence. Kral Chat'te 31 muhabbeti dönüyordu. Neden yani? Sanki orkestrada kızları izlerden ciddi ciddi 31 çektim. Kızları dinlerken 31 çekin hoş oluyor.
Şaka kanka. Şaka yap.
Ne yap kanka, bu şakalar git Eray'ın chatte yap.
Durduk yere niye Eray'a soktuk ya? Neyse giren girdi Eray, kendine iyi bakıyorsun, tamam. <laughs> Abi dün senin tişörtü giyip dışarı çıktım. Yolda yürürken ilk çocuk bana bakıp aa Jahrein tişörtünü almış deyip gülmeye başladılar. Yemin ederim çok utandım. İade kabul ediyor musunuz? Şaka olduğu çok belliydi. Zaten kötü niyetli de değildi. Yani sırf Jahrein kızmasın diye üstüne çalıştım, dikkat edersiniz. Çocuklar güldü yazmış. Banın açılıp açılması önemli değil tabii. Sadece kötü niyetli olmadığımı söylemek için yazdım. Ama yine de banın açılmasını talep ediyorum.
Bu muhabbet çok baydı ya.
Anlıyorum tabii ki. Bay da arkadaşlar şimdi anlamıyorsunuz. Aç diyorsunuz da harbiden ne yaşadığımızı anlamıyorsunuz. Yani bunu sağa sola yazmaya başlıyorlar. Adam gitmiş tweet atmış. Sipariş verdik işte 2 haftadır gelmiyor bilmem ne diye. Aymev bu ne dedim ben de. IMF'e yazdım. Böyle bir şey var mı ya dedim. Ya böyle bir şey çünkü çok ayıp bir şey bir marka böyle bir şey yaparsa.
Hı hı.
IMF çocuk da kontağa geçti. Çocuk bir günün öncesinin akşamı 8'de sipariş vermiş. Abi komik diye yazdım diyor. Yani komik değil koyayım. Küçük çocukları eğlendirmek için yapılmış saçma filmlerdir animeler. Şaka yaptım, 1000 bölüm One Piece izledim. Ya bu ban sebebi değil ya. Türklik pişmanlık, boş reklama gerek yok. Aa bu ama bu başka bir zaman banlamış bu. Abi ben eğlenmişim, cross ban yediysem hak etmişimdir, baş tacısız iyi çalışmalar. <laughs> Cross yemiş abi, bir şey yapmış bu. Bu cross ban yemiş abi. Ayı beni banla. Bana açmazsan Allah vardır.
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Bir dakika, bir saniye. 15'i geçmesi lazım.
Yokmuş kanka. Allah, ben merak ettim bunu. Niye banlandım bilmiyorum. Chat'e bir şey yazmam etme. Yanlışlıkla banlamış olabilirsin. Bakabilirsin rica etsem. Tabii kardeşim. Bakalım. Ben bunları çok seviyorum. Böyle gelip ya abi ne oldu ya? Yani durduk yere ne alaka yani diyorlar. Sonra bir bakıyoruz içinden canavar çıkıyor. Evet. Karşısındaki ırkımsı şeyleri bende. Yok onlara da olamaz. McNugget'ını tek geçerim. Canım öyle istiyor. Arap sevmem. Yok ben değilim. Arap demelisin. Irkımsı iğrenç şeylere öyle yazma. Ana ırkçılık suç mu ya? <laughs> 700 TL ne oğlum, şaka mısın? I am sorry what the fuck, burası Kuzey Kore mi koduklarım? Evet. 700 en kalitesi max 500. Abi ultra mega fakirim ve almayı çok istiyordum, özür dilerim. En azından dürüst, bak bunu açarım. En azından dürüst. Diyor ki ardım yandı alamadım üzüldüm diyor. Tamam okey, bunda sorun yok. Anneni s**eyim.
Hadi.
Hadi. <laughs>
Oflu 61 54.
Hadi çok iyi yani. Bir davet mi bu? <laughs> Banı kaldırma. Tamam kardeşim. Kes lan, sen kendini bir şey mi sanıyorsun koçum? Senin götün kalkmış. Sorry bro, oluyor böyle şeyler, sıkıntı yok. Ha öyle kendi kendine affetmiş de sıkıntı yok. Valla kral bu ya. Sıkıntı yok ya. Kanzi getir bir <laughs> ananın üstünden geçeyim, olur öyle ya.
Olur böyle şeyler bro.
Molotov nasıl yapılır? Kürt TV. Kürt'ten olsa olsa öşek cinsel olur. Kürt. Tamam aga üslup ama şaka da mı yapmayak? Öşeği önden sal, Kürt varsa çıkar ortaya zaten. Sen bir oçsun. Büyük harflerle evladı. Ananı da öyle. Anan olmayınca. Evet diyor ki çok uzun sürdü, yeterli bence. <laughs> Evet ne diyorsunuz? Çok uzun sürdü dedi de.
Banlanması yani bu.
Hayır bu şey mi? 11-9 herhalde Kasım. Şey Amerikan yazımıyla. Yani çok da uzun sürmemiş ya, bence yatabilirsin biraz daha. 33 milyon obesin, 33 32 milyonu sen misin? Dayım vallahi seni çok seviyorum. Mesajlarımın çoğu ya soru ya trolldür. Tahmin edemedim bu sebepten ban yiyeceğimi. Arada sen de kendini obez şişko diyorsun ya, ban yemem diye düşündüm. Yanlış düşünmüşüm. Yine de takdir senin. Açarsan sevinirim. Kötü komik olsa açacağım da vallahi komik değil ya.
Valla komik olaydı.
Vallahi komik değil chat. Değil yani, komik olsa ihtimali vardı. Bu şişko ne sallıyor yine? Yazdığımda yanlış ne var ki abi? Hem sallıyordun hem fiziksel özelliğin bu yani. Senin gibi açık fikri olana yakıştıramadım.
Yani burada özgürlük olduğu illüzyonunu size kim aşıladı bilmiyorum. Burada böyle özgürlükler yok yani. Burası benim çöplüğüm. Bu şekilde. Etsu mı da yiyeceğim mi? Banlama please. Ban. <laughs> Son anda şey yapmış. Dur dur yapmış. Etsu sesli yemek yiyordu. Ufak bir uyarı yaptım. Biraz da gerginlik vardı. Şimdi kusura bakma lütfen açar mısın? Yani evet biraz. Bunu ben açamam. Bunu açarsa Etsu açacak.
Selamünaleyküm.
Oo kardeşim.
Etsu adam demiş ki sesli bir şeyler yiyormuşsun. Chatten demiş ki Etsu mı da yiyeceksin. Banlama yazmış. O sırada vurmuşsun bana.
Ya düzgün belki yazabilse açardık da yani imladan falan olmaz.
İmladan gitti. Önce kilo ver. Açtım, bir daha yapmaz. Kötü oyun bir tık baydı. Şaka yapıyordum be lord. Açayım. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun. Karaktersiz ekmeğini verenleriz. Et Jahrein. Ya ironi de yapılmıyor chat. İroni de öyle yazmış ki Ironhide diye okuyacaktım. Transformers'taki. Transformers'taki <laughs> Ironhide zannettim.
Chat'te nasıl peki chatte?
Chat'te sadece normalde bir anda öyle bir şey yazar mı Allah aşkına? İzleyin yani, ironi yapıyoruz. Düzen de bozmaya çalışmıyoruz. Bu ne? Bu ne?
Kanalı kapattırmak istiyor olmasın?
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz. Yeme. Bak. Seyretme lan. <laughs> Seyretme dana.
Beyaz
Ha komik ha bu.
Aa, ben de şimdi futbol mimi bilmediğim için orada ketenpereye mi geldik ya?
Biraz öyle oldu. Tonla izlesin.
Hadi açalım bunu. Futbol mimmiş. Bu ne, milyon tane video atmış. Niye banlamışım bunu? Ha, Omegle videosu atmış. Atma dediğimde tekrar attıydı bu salak ya. Yok abi, ben böyle spammer istemiyorum chatimde. Obez. Abi gelmiş chat'e obez yazmış.
Adam net. Net.
Kilo almışsın diye öyle dedim, yanlış mı? Ya tamam da güzel kardeşim, senin annen de yani biz her selamlaştığımızda annene o diyor muyuz?
Aa!
Karahanlı'nın karısı. Ya dayı yani Kurtlar Vadisi izliyoruz, 20 bin kişi spoiler veriyorsun, niye banlandım diyorsun ya, delireceğim.
Vallahi en büyük günah.
Olacak iş değil aga.
Dayı maalesef spoiler'ın affı olmaz ya. Ananın da ya koyayım. Ya git adam.
Yine yayın kapanırken.
Yeter ya.